Bu değerler üzerinden yapılan saldırılara ne tür bir algı üzerinden gidiyorsunuz? Bunun örnekleri var mı?
Yani düşünün, Trump Amerika'nın bütün dünyaya dayattığı sosyal medya özgürlüğünün en büyük mağdurudur. M S N'iniz var mı sizin? Messenger'ınız var mı? Hani titreşim gönderilen. İşte Zuckerberg Metaverse diye bir şey açıkladı işte. İnsanlığı yeni bir şeye sokacaklar. İşte transhumanizm çağı, yapay zeka, işte insanların dışında hayatlar. Bir de hiçbir duygu yaşamıyorsun aslında. Bak geç toplumu olduk. Şimdi bizi izleyenler şöyle bir ufak bir sarsıntı yaşasınlar. Sabah uyanır uyanmaz telefonu eline almayan var mı? Gençler bu videoyu izliyorlar. İzledikten sonra kapatın, iki saat hiçbir yere bakmayın. <laughs> Yani en azından bir çıktısı olsun, değil mi?
Aynen, değil mi? Merhaba kıymetli dostlar. Hepiniz hoş geldiniz. Biz Bize programına bugün kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü konuğumuz Yeni Şafak Yazı İşleri Müdürü Ersin Çelik abimiz. Abi öncelikle hoş geldin.
Hoş bulduk da burası benim mekanım. Siz hoş geldiniz.
<laughs> Doğrudur abi, hoş bulduk. <laughs> Nasılsın abi, iyi misin?
İyiyim, şükürler olsun. Siz de gayet iyisiniz.
Çok şükür abi, biz de iyiyiz, hamdolsun, devam ediyoruz.
Maşallah.
Abi öncelikle kısaca seni tanıyabilir miyiz?
Beni tanıyın. Gazeteciyim. Yeni Şafak Gazetesi'nin yazı işleri müdürüyüm. Sektörde on beş yılı geride bıraktım.
Maşallah.
Ee, Yeni Şafak'ın dijital yayınlarını yönetiyorum. İnternet haberciliği üzerine bir geçmişim var. Sosyal medyayı aktif kullanmaya çalışan biriyim. Bu kadar.
Eyvallah abi, teşekkür ederiz. Ee, abi sosyal medya üzerine o zaman biraz konuşalım. Ee, bulunmuş olduğumuz çağda biliyorsun algı ve manipülasyon üzerine e, ciddi manada e, gelişmeler oldu. Sen bunları nasıl yorumlarsın? Şöyle biraz bundan bahsedebilir miyiz? Bunun üzerinden birkaç sorum olacak sana.
Şimdi bu algı ve manipülasyon sosyal medyaya özel bir şey değil. Yani bundan e, altmış yıl önce, yetmiş yıl önce basılı gazeteler üzerinden de benzer algı ve manipülasyon yapılıyordu. Gazetelerde de yalan haberler yayınlanıyordu. Hatta infiale, kaosa neden olan haberler var. İşte altı yedi Eylül olayları, Türkiye'deki, özellikle İstanbul'daki azınlıkların hedef gösterildiği evlerinin, ibadethanelerinin, dükkanlarının yağmalandığı olayların çıkış noktası yalan bir haberdi. Bir gazetede yayınlanan yalan haberdi. Şimdi sosyal medya tabii iletişimi ve etkileşimi çok hızlı bir şekilde yansıtıyor.
İnanılmaz e, seri geri dönüşleri var. E, tabii bu hız çağında bu algı ve manipülasyon da bir o kadar hızlı bir şekilde karşılık buluyor. E, bir de toplumun e, yalan habere, sahte içeriğe, algılarıyla oynanmasına müsait bir yapısı var. Bunu da.
Bu neden kaynaklanıyor peki abi?
Bu neden kaynaklanıyor? Ee, biraz e, belki ideolojik, belki siyasi, belki e, dedikodu kültürü.
Yani biraz
Bak açıkça söylüyorum. Üçüncü sayfa haberlerinin her zaman bir alıcılığı var. Çünkü biz magazinleştirilmeden, hikayeleştirilmeden, abartılmadan bir şeye değer vermiyoruz. Yani şok, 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 flash, flash, flash. Bunu istiyoruz. Bunu televizyonda da istiyoruz, gazetede de istiyoruz. Artık sosyal medya zaten panayır bu anlamda. Sınırı yok.
dikkat edici bir şey arıyoruz.
Evet, biz kandırılmak istiyoruz.
Kandırılmak istiyoruz. <laughs>
Toplum olarak. Bu benim şahsi gözlemim.
Ee, peki
Hani gazeteciyim, sosyoloji okudum. Biraz hani araştırıyorum, ediyorum. Benim böyle bir gözlemim var. İlla itiraz edenler olacaktır. Fakat şunu da söyleyeyim. Medya kendi kültürünü de inşa edebilir. Yani şöyle olumlu yönde de olumsuz yönde de inşa edebilir. Deneysel sonuçları da var. Yani bazı e, haber serilerinin bir takım sonuçları oldu. Mesela e, üst üste bir hafta kapkaç haberi yapılsın. Bütün ana haberlerde, gazetelerde, sosyal medyada toplumun bütün e, ne denir e, dikkati oraya çevrilsin. İşte emniyetin, polisin, güvenlik görevlilerinin, bu konuda hassas olması gereken herkesin dikkatini çeksin. Kapkaç azalır mı? Azalmaz, aksine artar. Böyle bir kelebek etkisi var bunun. Benzer değişik suçlarda da yapılsın bunlarda. Mesela ben bir gazeteci olarak çalıştığım kurumda, bizim kurumun da böyle bir şey var. İntihar haberleri girmemeye çalışıyoruz. Çünkü e, örnek teşkil edecek, e, bir akıma dönüşecek. Ki, tabii etki tepki meselesi.
etki tepki.
Orada bir popülerlik var, gizli popülerlik. İnsanları özendirme var. Şimdi medyanın böyle bir e, etkisi var. Diğer taraftan örnek veriyorum. E, üç yıldır çok mükemmel yayıncılık yapan T R T iki diye bir kanalı var bu ülkenin. T R T Kültür olarak da geçiyor. Müthiş içerikler üretiyorlar. Şimdi T R T Kültür gibi televizyon, dört beş televizyon kanalı olsun. Bu yayınları devam ettirsinler ısrarla. Hiç reyting kaygıları olmasın. Bir süre sonra e, kitle inşa ederler, kültür inşa ederler, izleyicilerini geliştirirler ve seviyelerini yükseltirler. Bunun da böyle bir sonucu var.
Biraz medyayla da alakalı tabii. Toplum buna müsait deyip vermek değil, biz topluma nasıl zarar veriyoruzun farkında olmak gerekiyor ya da nasıl faydalı içerik üretirizi dert edinmek gerekiyor. Ben dert edinen tarafında olmaya çalışıyorum.
Son dönemlerde ya daha doğrusu son dönemde değil de sürekli her dönemde oluyor. Değerlerimiz üzerinden saldırılar oluyor. Sen de burada bir yazı işleri müdürüsün. Ee, bu değerler üzerinden yapılan saldırılara e, ne tür bir algı üzerinden gidiyorsunuz? E, bunun örnekleri var mı?
Şimdi <coughs> değerlerle ilgili bizim e, karşılaştığımız birçok e, saldırı yöntemi var. E, işte bu toplumda yirmi sekiz Şubat'ın saçtığı nefret tohumları zaman zaman boy veriyor. Yani bunu gözlemliyoruz. Ya da e, herhangi bir siyasi sonuç, siyasi gelişme ya da bir sandığa yansıyan yeni bir durum e, bu nefret tohumlarını hemen ortaya çıkarıyor, ete kemiğe büründürüyor e, ve bir bakıyorsunuz sokakta başörtülülere saldırılar başlıyor. Hakaretler başlıyor. Ya da e, en zor aşılması gereken kamuda başörtüsü yasağının kaldırılmasıydı. O aşıldı ama özel sektörde aşılamayan duvarlar var, kale duvarları var, kıramıyorsun.
Evet.
Ee, işte geçen bir hadise oldu. Bir arkadaşımız Sancak'tan, yani e, Boşnak bir kardeşimiz Türkiye'de okul öncesi eğitim aldı çok yoğun bir şekilde, çok gayretli, çok başarılı e, ve e, işte resmi stajını yapmak için bir anaokuluna başvurdu. Çok da başarılı. O pozisyon için çok aranan bir arkadaş. Başörtülü olduğu için kabul etmediler. Tabii o Türkiye'de, yani kendi ülkesinde böyle bir şey, Sırbistan'da böyle bir şey yaşamadığı için bayağı bir sarsıldı şaşırmanın ötesinde.
Şaşırmıştır.
Nasıl olur dedi falan. Hani biraz oku, araştır, ya Türkiye bunları aşmış. Hayır işte görüyorsun özel sektörde karşına çıkabiliyor. Şimdi bu değerler, kutsallar, sadece değerlerimiz değil, kutsallarımıza da hakaret ediliyor. İşte bazı e, sosyal medya platformlarında çok sistematik bir şekilde hakaretler var, yozlaştırma var, e, itibarsızlaştırma var. Bunlarla mücadele etmenin ben temelde yolunun etkin olmaktan geçtiğini düşünüyorum. Yani alanı, sahayı kaptırırsan gücü de kaptırmış olursun. Peki alanı nasıl kapatırsın, sahayı nasıl kendi sahana sahiplenirsin?
Sahiplenirsin, sahibi olursun.
İçerik üreterek. Bakın basit.
Peki sahibi miyiz abi? Yani
Hiçbir şeyin sahibi değiliz.
kesinlikle.
Her zaman deplasmandayız. Onların sahasındayız.
Deplasmanda mıyız? Hmm.
Ee, bunu kendi lehimize çevirmek için uğraşıyoruz. Aleyhimize olan bütün şeyleri. Deplasmandayız dedim ama Trump kendi evinde Ellerinden bütün imkanları alınmış bir Amerikan başkanıydı.
Evet.
Yani düşünün, Trump e, Amerika'nın bütün dünyaya dayattığı sosyal medya özgürlüğünün en büyük mağdurudur. Sosyal medyada özgürlük diye bir şey yok. Şirketlerin kendi politikaları var, kendi ideolojileri var, kendi ekonomileri var, kendi e, dijital faşizm yaptırımları var ve bunu Trump'a uyguladılar. Bakın yani biz hani adamların sahasındayız zaten iki sıfır geride başladık falan diyoruz ya, hikaye. Trump'ı duman ettiler, yok ettiler. O yüzden burada e, yapılması gereken birçok şey var ama hani ben buradan ahkam kesmek istemiyorum. Yerli milli uygulamalar, şunlar bunlar tabii ki konuşmamız gerekiyor. Tabii ki olması gerekiyor. Ekşi Sözlük de yerli bir uygulama. Türkler yönetiyor. Türkiye'nin en büyük sosyal medya platformu. Belki bu kadar ideolojik olmasaydı Facebook'a, Twitter'a kafa tutacak seviyede bir popülaritesi vardı. Dön, Twitter'dan daha zarar veriyor bizim değerlerimize, kutsallarımıza. Daha fazla zarar veriyor. İdeolojik bir, siyasi bir merkezin tam ortasında duruyor. Hatta oradan üretim yapılıyor. Mevzu burada içerik üretmekle alakalı.
Yani yer, değil mi?
Bak bu çok konuşulan mevzular.
Çok konuşulan bir mevzu.
Alternatifini üretmek değil, olmayanı yapmak, daha iyisini yapmak. Örnek Bayraktar İHA. Daha iyisini yaptığın için sen şu anda zirveye çıktın.
Ve olmayanı yaptın. Evet.
Kopyalamayacaksın.
Kopyalamayacak.
Yazılım, tasarım, kodlama, içerik, tarz, konsept, her şey sana ait olacak.
Özgün olacaksın.
Tabii canım, data ortada. Türk toplumunun nasıl bir kullanıcı olduğunu Facebook çok iyi biliyor. Instagram çok iyi biliyor. Çünkü niye? Yediğimizi, içtiğimizi, gezdiğimizi, tozduğumuzu, doğurduğumuzu, büyüttüğümüzü, sınıf arkadaşımızı, halamızı, evimize aldığımız halıyı, beğendiğimiz ayakkabıyı, her şeyi paylaşıyoruz biz, değil mi?
A- almayı düşündüğümüzü bile paylaşıyoruz.
Sınırsız.
Ne düşünüyorsunuz bununla alakalı?
Tabii, tabii, tabii. Yani her şeyi paylaşıyoruz. E, demek ki bütün kodlarımız var aslında ortada. Buna e, dair bir e, platform üretilebilir mi? Üretilebilir. Ama biz kolayına gidiyoruz. Twitter'ın aynısını yapıyoruz.
Tüketiyoruz.
WhatsApp'ın aynısını yapıyoruz.
Aynen.
Hiç ya bir yenilik katalım, bir başka bir şeye dikkat çekelim. Instagram insanların hayatına iki bin onda girdi. Facebook iki bin dörtte girdi. YouTube iki bin beşte girdi. Twitter iki bin yedide girdi. Öncesinde bir şey söyleyeceğim. Bizi izleyen genç kardeşlerim belki bilmeyebilir ama kırklı yaşlardakiler bu sorunun muhatabı olsunlar. M S N'iniz var mı sizin? Messenger'ınız var mı? Hani titreşim gönderilen. Bir an böyle var diyecekler değil mi? Refleks gösterecekler. Yok. Messenger yok. Hayatımızda yok. bin dokuz yüz doksan yediden başladı. iki binlerin iki bin beşe kadar en etkili iletişim aracıydı. Bir anda yok oldu gitti. Niye? Mobilleşmeyi öngöremedikleri için koskoca Microsoft firması, Hotmail firması.
İşin içinden çıkamadılar. Mobilleşmeyi öngöremediler. Demek ki vazgeçilmez de değilmiş hiçbir şey. Vazgeçtik ve bugün WhatsApp var. Biz niye daha iyisini yapmayalım? Daha iyisini niye üretmeyelim? Bak yüz yıl sonra araba yapıyoruz. Değil mi?
Evet.
Ne yapıyoruz? Benzinli mi yapıyoruz? Hayır.
Yok. Elektrikli yapıyoruz.
Tam otonom yapıyoruz. Elektrik de değil. Otonom araç yapıyoruz. Yarın bir yazılım güncellemesiyle insansız da olabilecek.
Hmm.
Belki de. Ne yapıyoruz? Geleceğe yatırım yapıyoruz. Bugün dizel bir araba yapmanın ya da benzinli bir araba, L P G'li bir araba yapmanın bir anlamı var mı?
Hiçbir manası yok abi.
Yok. Demek ki geleceğe kafa yormak gerekiyor. Bundan on yıl sonrasının iletişim dünyası, iletişim teknolojileri, aplikasyonlar nasıl olacak? Öngörmek gerekiyor. YouTube'u da tahtından edersin, Facebook'u da tahtından edersin. Bak onlar öngörüyorlar. Her gün güncelleme yapıyorlar. Bir abone için birbirleriyle savaşıyorlar. YouTube'la Facebook bir aboneyi birbirine kaptırmamak için inanılmaz bir savaş içerisindeler. Çünkü Facebook artık demode bir mecra olmaya başlamıştı. Hızla abone kaybediyordu, popülaritesi düşüyordu. Gençler Facebook'ta yer almıyorlar, cezbedici bulmuyorlardı. Orta yaştaydı. Orta yaş kitlesi Facebook'taydı.
Aynen. Evet.
E, orta yaş kitlesi nereye doğru gidiyor? Eceline doğru gidiyor. <laughs> Onlar öldükçe Facebook kullanıcı sayısı tabii hızlı.
Kaybedecek.
Konvansiyonel olmaya başladı ya. Yani geleneksel sosyal medya. Bak geleneksel sosyal medya diye bir tanım çıkacaktı ortaya. Ya siz Facebook'ta mı kaldınız falan hani.
Öyle gençlerin kafa gö- gözünde şu anda öyle.
Tabii tabii. E şimdi bak o, o orada hemen bunu ne yaptı? İşte Zuckerberg işte Metaverse diye bir şey açıkladı işte. İnsanlığı yeni bir şeye sokacaklar. Ki hani bu çok konuşuluyor. Olacak da işte transhümanizm çağı, yapay zeka, işte insanların dışında hayatlar, sanal, tamamen sanal hayatlar. Aslında denendi. Onun da örneğini vereyim. Yine siz hatırlamazsınız. <laughs>
Bir zamanlar.
Böyle doksanlarda e, küçük Game Boy'lar gibi şeyler vardı böyle. Te- Atari Tetris şeyleri.
Hı hı.
Çiçek besliyorlardı, hayvan büyütüyorlardı falan. Sanal işte yemek veriyorlardı.
Sanal bebek.
Yani sanal bebek falan.
Hı.
Düşünün onu şu anda bir karakter haline getiriyorlar. Senle yaşayacak, senle hareket edecek, senin adına karar verecek falan. Oralara doğru gidiyoruz. Şimdi bu başka bir mevzu tabii. Ama biz, sen dedin ya hani biz ne yapabiliriz? Olmayanı yaparsak bütün kullanıcıyı, etkileşimi, her şeyi dönüştürebiliriz. Örnekler verdim. Bayraktar, İHA, insansız hava aracı. Savunma sanayinde bunu çok iyi yaptık. Ee, ve TOGG, otonom, tam otonom otomotiv. Burada da bir aşama kat ettik. Demek ki bunu sosyal medyada da becerebiliriz. Cep telefonu teknolojisinde de becerebiliriz. Şimdi Apple iki bin yedide insanlığın hayatına girene kadar, dokunmatik akıllı telefonlar insanlığın hayatına girene kadar sektör kimin elindeydi? Aklınıza hangi marka geliyor?
Nokia gibi.
Nokia. Bugün Nokia'yı yok değil, yok ya.
Yok. Piyasada yok.
Nokia'sız bir hayat düşünemiyordu insanlık.
N doksanlar, N doksan beşler çok meşhurdu böyle.
Ya elli bir on, elli bir on, otuz üç on, otuz iki on yılan oynuyordu ya insanlar.
Hmm.
Baş parmaklarımız kas bağlamıştı. Yılan, tek sosyal aktivite buydu. Ama o Nokia bugün yok. Niye? O da dokunmatik, akıllı telefon, mobilleşme, ayak uydurama, internet çağına ayak uyduramadılar. Demek ki bundan sonrasına doğru yatırım yapmak lazım. yirmi yılı kaçırdık çünkü internet çok yeni bir e, hikaye aslında. Çok eski değil. doksan dört ilk enter tuşuna basılan tarih. Aynı yıl kitap satıldı. doksan beş medya girdi. İşte doksan yedi falan medyanın tamamı girdi. iki binler artık internet kafelerden evlere taşınmaya başladı bilgisayarlar. Sosyal medya, chat, işte herkesin bir döngüsü, Messenger, işte Facebook iki bin dörtte hayatımıza girdi.
Messenger, Facebook.
Küt iki bin yedide adam çıktı dedi, bugün bir devrim olacak dedi. Apple'ın ilk versiyonunu tanıttı. iPhone bir deniliyor herhalde ona. Çok çok eskilerde değiliz. Şu anda yaşayan neslin içinde bulunduğu dünyadan bahsediyoruz.
Zaman çok hızlı akıyor ve değişiyor. Her gün bir şeyler değişiyor.
O yüzden zamanın bereketi yok. O yüzden yirmi dört saat yirmi dört saat değil.
Değil.
Vesaire vesaire.
Eyvallah abicim.
Allah'tan namaz kılıyoruz da hani <laughs> ezan var işte namaza göre bir tabii işte Müslümanın saati diye bir şey var ya.
Vakte göre hareket ediyoruz. Aynen. Ahmet Haşim'in yazısı var.
Evet.
Şu anda biz de projede onu okutuyoruz.
Evet. Evet.
Reklam gibi oldu bu da ama.
Yok, çok doğru bir şey.
<laughs> Aynen abi.
Yani en azından zamanın ne olduğunun farkındayız.
Ee,
Aa, akşam mı olmuş? İkindi vakti gelmiş.
ya en azından vaktin ne olduğunu, nasıl olması kıymetini bilmeliler.
Evet, kıymetini biliyoruz. Bu, bu var ya, bu o kadar büyük bir nimet ki.
Kesinlikle.
Çok büyük bir nimet.
Yeni nesil bu noktada ne durumda? Bunun iyi bir ölçümünü yapmamız gerektiğini ben düşünüyorum.
Şimdi bu, e, bu büyük bir mağduriyet aslında.
Evet. Ya on demek istemedim özellikle.
Yoksunluk. Yok, yoksunluk bu.
Ama sanki zamanın kıymetini bilmiyor gibi.
Evet, bu, bu şu anki toplumun ya, en mağdur olduğu durum. Yoksunluk. Allah böyle elimizden, Allah çok kıymetli teknolojik araçları bize verirken aslında zaman da bir taraftan elimizden alıyor.
Verirken evet.
Ya da biz onu geri tepiyoruz. Ee, şimdi yaşamıyoruz aslında. Yaşadığımızın farkında olmuyoruz. E, temas etmiyoruz. Duygular ortadan kalkıyor, jestler ortadan kalkıyor, mimikler ortadan kalkıyor. E, hit, tabii hitap etmiyor.
Duygusuz bir. Evet.
Duygusuzluk çok garip bir şey. Şimdi sosyal medyayı aktif kullanan birini şöyle bir dışarıdan gözlemleyin.
O scrolling var ya, sonsuzluk. İşte diyelim ki Instagram'ı takip ediyor. Bir insan Instagram'da nedir zaten, eğlenceli içeriktir Instagram değil mi? Ama politik şeyler de vardır, ciddi şeyler de vardır, insan hikayeleri vardır.
Evet.
Bir arkadaşımızı görürüz, bir yere gitmiştir. Ama bir acı haberle de karşılaşırız. Bir dakika içinde hepsiyle yüzleşiyoruz onları.
Her duyguyu yaşıyorsun bir dakika içerisinde.
Evet, gülüyor, üzülüyor. Bir de hiçbir duygu yaşamıyorsun aslında. Bak geç toplum olduk. Ee, yani cama bakan, cama bakan ne denir?
Yani
Bir sürü tanımları var da ben cama bakan salak bir e, nesil, toplum oluyor bu şekilde. Çünkü her şey heh, acıyı da normalleştiriyoruz, sevinci de normalleştiriyoruz, müjdeyi de normalleştiriyoruz, şaşırmayı da normalleştiriyoruz.
her şey normalleşiyor sanki.
Kıymeti kalmıyor. Şimdi bunun kıymeti kalmıyorsa zamanın da kıymeti kalmıyor. Şöyle bunu izleyenler şöyle bir düşünsünler. Instagram'da keşfete düştüklerinde kafalarını kaldırdıklarında ne hissediyorlar? Bak düşmek var, bir de kafayı kaldırmak var. Bir saat, iki saat, beş dakika yok.
Evet, beş dakika diye giriyor. <laughs> Bir saat sürüyor. <laughs>
İşte o zaman elimizden, işte o hızla akıp giden zaman var ya, farkına varmıyoruz. Bir dönüp bakıyoruz, aa her şey geçip gitmiş. Ömür de böyle geçiyor, gün de böyle geçiyor, meşgaleler de böyle geçiyor. E, çolukla, çocukla, aileyle, çevreyle, arkadaşla, iş ortamı hepsi böyle geçiyor. Bir cep telefonu ve internet hızında yaşıyoruz her şeyi. O yüzden hiçbir şeyin bereketi yok. Peki nasıl bunu tamir edebiliriz? Bu da bizim elimizde. Çok basit. Geçen dedim ya, yedi saat fişini çektiklerinde insanlık birbirinin farkına varmaya başladı. Çok güzel espriler yapıldı. Benim hanım çok iyi biriymiş. Bizim adam aslında ya fena bir adam değilmiş. Çocuklar da iyi yetiştirmişiz falan. Evet, bunlar gerçek şeyler aslında. Birbirimizin yüzüne bakmak, temas etmek, konuşmak, muhabbet etmek. Sokakta oynayan çocuk çok kıymetli. Bir parkta bir arkadaşlarıyla muhabbet eden gençler çok kıymetli. Niye? Ortalamayı al, bir kafede oturuyorlar. Hiç kimse birbirinin yüzüne bakmıyor.
Evet.
Herkes telefona bakıyor. Belki de WhatsApp'tan mesajlaşıyorlar. Bak, baksana bütün tabii sosyalleşme iptal.
Aynı masada olup da.
Ya da eşler, aileler ya odadan odaya mesaj atıyorlar falan. Bütün iletişim kopuyor. İletişim koparsa insanlık da tükenmeye doğru çok hızlı bir şekilde ilerliyor. Bunu tamir etmesi gereken işte klinik psikologlar, onlar da Instagram'da vakit öldürüyor. Onlar da etkileşim bağımlısı olmuşlar. Kaç takipçi, kaç kişi gelsin, gitsin. İşte e, ne denir ona? Danışan e, bulmak için sosyal medyayı keşfettiler ve bağımlı olup çıktılar. Onları kim tedavi edecek bilmiyoruz.
Onlar da tedaviye muhtaçlar şu anda. Çözüm herkesin kendi elinde.
Ticari, ticari bir kaygıya düştü onlar da.
Tabii tabii. Çözüm şu. Bak, e, bir belgeselde izledim. Bu bağımlılığı tedavi etmek için Avrupa'da, özellikle Asya'da çok fazla klinik açılmaya başlandı. Muhtemelen Türkiye'de de bir süre sonra bu sektörde bir patlama olacak. Avrupa'daki klinikte şunu yapıyor. Alıyorlar bir ormana götürüyorlar bağımlıları. Sosyal medya bağımlısı, o işte ne denir ona, oyun bağımlısı, işte internet bağımlısı. Bu bağımlıları alıyorlar bir ormana götürüyorlar. Ormanda işte el ele tutuşuyorlar, oyun oynuyorlar. İşte bütün o bizim ortaokulda, Önder'in gençlik kamplarında yaptı.
<laughs> Kamplar aklıma geldi şu an.
İşte kamplar ne kadar kıymetli.
Telefonları falan topluyoruz abi arada.
Tabii tabii. Toplayın. Hiç o konuda taviz yok. Orada da aynısını yapıyorlar işte. Telefonları belli saatlerde veriyorlar. İşte onlara sosyal olmayı, insanla konuşmayı, muhabbet etmeyi, bir arada takım olmayı, işte arkadaşı için mücadele etmeyi, duyguyu, azmi, gayreti falan yeniden inşa etmeye çalışıyorlar.
Onu öğreniyor.
Tedavinin sonucu ne? Bir tane hasta anlatıyor. Çok başarılı geçti tedavim diyor. Bu arada kırk bin dolar da para vermiş. Sabahları artık kalktığımda diyor, telefonumu hemen elime almıyorum. Instagram'a girmiyorum. Ne yapıyorum? Önce lavaboya gidiyorum, sonra elimi yüzümü yıkıyorum, sonra geliyorum telefonu alıyorum. Tedavinin başarısı bu. Şimdi bizi izleyenler şöyle bir ufak bir sarsıntı yaşasınlar. Sabah uyanır uyanmaz telefonu eline almayan var mı? Vardır mutlaka. Onları takdir ediyorum, tebrik ediyorum. Hatta onları fanusta <laughs> saklamayı tavsiye ediyorum. Çünkü <laughs> tabii onlar bozulmamış insan türü şu anda.
Bozulmasınlar.
Çok ciddi bir sorun bu. Çözüm, herkes kendi kendine o detoks falan diyorlar ya, evet bunu uygulamak gerekiyor. Ben mesela, bende de var ya, bu mesleği yapıyorum zaten.
Direkt merkezindesin.
Tabii. Çözümü şöyle buldum. Bunu örnek olarak söyleyeyim. Ee, mini bir dresuar aldık. Şu küçücük bir çekmecesi var. Gittiğim zaman telefonu o çekmecenin içine atıyorum ya. Bir daha da dönüp bakmıyorum. Kilitliyorum onu.
Kafan orada kal, aklın orada kalmıyor mu? Yani birisi aramıştır, mesaj gelmiş.
Ah, kalmıyor işte. Evet. Bu psikolojik bir şey. Orada kalıyor. Dışarı çıkarmadığım müddetçe hiçbir şekilde iletişimimiz olmuyor. Telefonla. Ha, acil bir telefon sesi açık duyarım. Ama ya WhatsApp'tan kim ne yazmış? Şunu paylaşayım. Bu bana yorum yazmış. Biz bir şey paylaştıktan sonraki süreci bir gözden geçirelim. Bir şey değil mi?
Sürekli ona bakıyoruz. Evet. <laughs>
Beğenmiş mi, beğenmemiş mi? Görmüş mü, görmemiş mi?
Etkileşim ne durumda?
Tabii. O ne yazmış, bu ne demiş? Bu, bu bir şey paylaşmış, benim paylaşımı görmüştür, niye beğenmemiş? Buradan ilişki kuranlar var ya. Arkadaşın, arkadaş, şimdi e, arkadaşlık bitirenler var. O yüzden bunu çözmenin tek bir yolu kendi elimizde.
Telefondan kendi kendimizi uzak tutacak formüller bulmalıyız. Bunun için arkadaşlarımızın olması gerekiyor. Çevremizde insanların olması gerekiyor. O insanların da telefondan belli sürelerde uzak kalması gerekiyor. Ne bileyim, halı sahada top oynamak gerekiyor. Parkta yürümek gerekiyor.
Eyvallah abi, çok teşekkür ediyorum tekrardan.
Ben de teşekkür ediyorum. Ee, gençler bu videoyu izliyorlar. İzledikten sonra kapatın, iki saat hiçbir yere bakmayın. <laughs> Ya en azından bir çıktısı olsun, değil mi?
Aynen, değil mi? <laughs> Evet kıymetli dostlar, Biz Bize programında bugün sona geldik. Başka bir programda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.